Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün önceden yaptığımız tarzda biliyorsunuz Grace'i ve Kindred'ı çekmiştik. Corki'yi çekiyoruz arkadaşlar. Eski ADC'ler tekrardan meydanda. Bugün karşımızda 4 tank varken neredeyse mağazada tankımsı sayalım hadi. 4 tane tankımsı varken Corki oynayacağız alt koridorda. Yanımda da Yumisi ile Ördek Adam var. Ördek Adam hoş geldin.
Hoş buldum.
Kanka Corki'nin en kötü kostümü diyebilir miyiz buna?
Yo. Korku'nun bütün kostümlerini seviyorum ben.
Daha kötüsü çıkana kadar en kötüsü der miyiz buna?
Yok diyemez.
Diyemez miyiz? Pata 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 pata.
Bence böyle şirin, havalı. Bence güzel.
Güzel mi?
Hı, bence fena değil yani.
Vallahi.
Güzel diyemem.
Düşünüyorum Corki kostümlerine.
Animasyonları yok. Ben bütün kostümlerini seviyorum.
Kanka Urf Corki çok iyi.
Bütün kostümleri neredeyse seviyorum ya. Hani Corki'ye çok yakışıyor kostümler.
Şey kanka poposunu sallayan Corki en güzeli.
Ay o çok tatlıydı evet.
O çok güzel de işte o da hesapta yoktu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Keskin sağanak girdim arkadaşlar. Bunun sebebi late'de cevapsız olması. Cevap veremeyecekler. Ne ara öldüğünü anlamayacaklar arkadaşlar. Güvenin bana.
Peki Adro, takımın full AP olmasa ne diyorsun?
Kanka Kata AD kasacak. Kata'yı tembihledik biz lobide. Sen görmedin onu. İki olalım da bir W açayım ben kanka. Kafamız rahat olsun be. Gel bakalım sen. Uçuşa geçiyorum dostum. Bu çarda arkadaşlar güçlenmeyi beklemeniz gerekiyor. Bayağı beklemeniz gerekiyor hatta. Ben de bayağı bir bekleyeceğim. Kalkan yay, cam biçen bu eşyaları almam gerekiyor. Mana veren tabii ki aynı şekilde. Hayır hayır bunu yapmasa mıydın?
Bilerek yaptım.
Tamam. Ben bunu da alır mıyım?
Onu da kesmen lazım kardeşim.
Kanka kaç diyor? Flash yok.
Aynen mis gibi bak. Daha ne olsun?
Gayet güzel oldu ördek. Ellerine sağlık da sen de Twitch öldün ama Twitch farm kaybediyor. Açtım E'yi kanka. Şuraya pushlayayım hızlıca. Çok güzel değil mi şu yeteneği?
Twitch ölme desek.
Pıtı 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 pıtı. Hızlıca base'imize gidiyoruz. Gittikten sonra gözyaşını ben önce bitirme taraftarıyım. Mana veren kasacağız çünkü. Bunu bir alalım. Bir de uzun kılıç alalım. Neyine koşalım. Kanka kasılacak o kadar çok eşya var ki sırasını nasıl yapsam bilemedim. Sana danışacağım o yüzden. Önce mana vereni mi bitireyim?
Hmm, evet.
Gözyaşını tutup can biçeni mi bitireyim? İkisini tutup kalkan yayı mı bitireyim?
Bence Manaveren'i şu an gözyaşı böyle bakalım lane'e göre.
Güzel.
Hani hızlı stacklersek mana vereni bitirelim.
Onu bitiriveririz hemen.
Eğer hızlı stacklemeye konuşalım. Kraken alalım yani şu rakibe de başka ne alacağım?
Kraken almayacaktım ben. Kalkan ya kasacaktım. Her türlü keseriz bunları diye düşünüyorum.
Vallahi kanka adamlar full AP'yiz. Adamlar büyü direncine odaklanacak akılları varsa. Ama sen bilirsin tabii o da olur.
Kanka. Abi öldük mü? Vuralım kanka bari. Tamam çok iyisin Eray. Çok iyi savuşturdun.
Vur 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 vur.
Hayır öldüm ben. Ölmedim Eray. Can basabiliyor musun bir tur? Aha.
Tamam çık.
Tamam.
Şimdi sana da basacağım geldiğinde.
Tamam, aman dikkat edelim. Leona çünkü çok zor bir lane abi Corki ADC'ye karşı. Yani çok dikkatli oynamam lazım. Hatasız oynamam lazım hatta. Ah, yeseydim onu. Yedim de attım diye düşündüm ama. Yoksa Leona'yı kesmiştik abi. Önce Q fullüyorlar. Ben de öyle yapacağım. Aslında ben E de fulllenebilir diye düşünüyordum ama Q fullüyormuş herkes abi.
Ben E fullüyordum. <laughs> Ama Q da mantıklı.
Aynen Q fullüyorlarmış kanka.
Hasarına E
Çok vuruyor. Bir en daha var mı? Pasif alsana kanka. <laughs> Alsana pasif.
alırım. E veremiyorum zaten.
Atsın Leona bir EQ'sunu. Hayır hayır, şu an değil. Leona burada.
Bekle, X-Flash atacak.
Hexdash atıyor.
W'm var. O yüzden rahat.
Yediğim gibi. Hop. Gel. Gel. Gel lan buraya. Salla bir Q şuraya doğru. Bana yok.
Olsa
Twitch şu an kulenin altında base atıyor kanka. İttirip biz de dönelim bence. Ne diyorsun?
kabul ediyorum.
Açtım E'yi. Q'da attım şöyle. Oo. Tırpan da mı alsam ki ya? Ne diyorsun? İki başlangıç eşyası.
Yok ya, tırpana gerek yok.
Zaten güçleniyorsun.
Hızlıca aynen güçleniyoruz zaten. 400 gold'da geriye şey yapmıyoruz.
Tamam, bastım base. O kadar da erken önde kendimizi güçsüzleştirmeyelim yani. Yavaş stackliyoruz kanka. O yüzden önce can biçene yöneleceğim ben. Pırıltı aldım.
Ben de acaba hasara mı odaklansam onu düşünüyorum.
Sen bence beni öldürtme man. Bu ultiden yap. Hani tam böyle her şey bitti derken canımı full yaptıran build'in var ya, ondan yap. Hop.
Ya bana bitkin ya sana atmış. E geliyor, bekle, rahat ol.
Tamam bas. İki taneye basmanı bekleyeceğim. İkinciyi de bas, öyle oynayacağız. Hasara bak. 142 kanka. Aa, W'su biraz güçlü. Onun da geldi.
Tam bu tutturdum Q'yu.
Dive'i yemeyiz diye düşünüyorum. Can değerimiz yüksek.
Yemek.
Aha, paket geldi Eray.
Güzel.
Paket geldi. Bir tane barikat alamayacağız mı? Kanka öldük mü? Çok iyisin. Bir şey olmaz. Vur kanka. Hadi lütfen öl.
Arkanda da kill var ha.
Kanka Twitch'i de bırakmam kanka.
Güzel.
İkisi birden.
Nice nice.
Hadi burayı da pushlayalım.
Hadi bir kez daha itelim burayı. Aynen öyle, mis gibi. Oh.
Oğlum sevdim bu çar da. Acaba Samira Rell'e karşı falan oynanır mı kanka?
Hayır.
Canı çıkar değil mi çarın?
Yok olur.
Yani. Ama bir geçirirse erken oyunu tek atar Samira'ya. Abone misiniz lan? W dümdüz atıyorum ben Twitch'in kafaya.
Dümdüz içlerine. Üstlerine.
Tamam, yanaşıyorum.
Üstlerine.
Saat 12 yönünde.
At.
Pasifi de aldık. Duymadılar mı ya?
Gayet güzel. Eğlenceli biliyor musun? Lane aşaması çok zor ama bir atlattı mı çok eğlenceli çar oluyor. Rakip Blue var mıdır? Baksak saygısızlık mı yapmış oluruz? Ne diyorsun?
Aslında AP yokken takıma bu corki ADC yok mu?
Gel gel bin. Bin kanka. Aa geliyor. Arkada Mundo var kanka.
Tutturdum Twitch'e. Aha.
Kanka durdurulamıyor. Kanka onu da keserim biliyor musun? Eray.
Daldık.
Gitmiş. Kanka TP aldık.
Aa onlar o da bizim takım da attı.
Kanka ultimi al. Tüm tuşlara bastım ölmeden.
Manam yok aga be.
Aa okey okey. Shutdown'ı azara verdik. O biraz kötü ama sıkıntı yok. Yalnız şurada Leona'ya attığım dodge'ların hakkı verilmedi kanka. Şu gibi. Twitch'in de Leona'nın da ultisi yok.
Nasıl bir
Leona öldün kanka. Ne yapıyorsun oğlum? Gel lan buraya. Twitch. Twitch. Yedi kanka. Füzeyi gönderdim kanka adama. Eray bu kim? Bir şey yapamaz bence bize ya.
yapamaz zaten.
Harikasın ördek. Harikasın.
Hadi dalalım dalalım.
Dive yok, dive yok. Dive yok, sakin. Hasara bak kanka. Fena vuruyor ya. Twitch geldi mi Leona yine saldıracak bize kanka. Şu an Twitch'i bekliyor. Twitch geldi. Gel kanka. Aa, al. Helal. Helal oğlum.
Sen de yeni alan.
Yok ettik lan. Ben bir wave daha alırım. Saygısızlık yapacağım. Da. Tek yedi gördün mü?
Dans edelim onunla beraber.
Edepsizsin he. Çok büyük edepsizsin. Biz de bilirdik adamı kesmeyi. Bırak bir base atıyor gibi yapalım. Son saniyeyi keselim. Çocuğun yardıma ihtiyacı var.
<laughs>
Nereye buraya? Mundo yer mi onu? Yer kanka. Mundo ne vuruyor?
Lan bunu. Trundle da kanka o omurga omurga eşyasını alıp kasmasın yukarıdan.
Valla onunla uğraşıyor hala. Ona yok uğraşmıyormuş.
Trundle'lar, Fiora'lar meta'ya girdi yani şu an. Baksana kesiyor tekrar. Yeniliyordu, geri kazandı yukarıya adam. Tak tak. Eray ne bu hasar?
Güçlü bir asa.
Bota gidelim.
Vallahi iyi vuruyor.
Bir tur Twitch'i keselim yine bir tur. Aha bakayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bende şöyle bir yetenek var.
W'un yok mu senin?
Senin yaptığın aynısını yapabiliyor. Gidelim farm alalım hemen arkadaşlar. 1600 paramız var. Oyun aslında çok güçlüyüz. FF vermeleri lazım ama vermiyorlar. Biz de oynayalım o zaman yani. Bizim Kyle falan AD kasmış yalnız Eray. Tamam. Kata'ya da 2 kill bırakalım. Bir oyuna inancı şey olsun, tazelensin. Blue'ya koşalım. Buraya pushlayalım, öyle gidelim. Benim ihtiyacım yok. Blue Eray'ı alacak arkadaşlar. Kata almazsa. Kanka git ama. Kanka sen ne yapıyorsun? Jackes kanka izlemiş eminim yani.
Neyse ben bunu bufflamayacağım.
Kanka Twitch vuruyor. Çaktım onu. Bakayım. Leona'ya kafa atma keyfi. Manzara da atarım. Hepinize kafa atarım. Bir şey olmaz kanka, iyiyim ben, rahat ol.
Kule altından çık.
Kanka bakayım.
Kule altından çık.
Geçiyor mu? Geçmiyormuş kanka. W attım geçmiyormuş kanka buradan buraya.
Dümdüz, buradan dümdüz yürüseydin ölmüyorduk.
Doğru lan. Kyle ulti atsaydı da olurmuş kanka benim iş. Kyle niye ulti atmamış ki bana? Kraken mi? Kraken kanka ya. Kraken kasalım. Tekleyelim şunları. Eray seni alacağım. Paket hala üstümde. Ve de alayım sana geri döneceğim. Malzar mı az önce bizim başımızı belaya sokmuştu?
Evet. Evet. O çok sıkıntı yaptı bize.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Göstermiyor. Aha gösterdi kanka.
Ha gösterdi.
Bak, bak. Zang zung. Kanka sen niye ölmeye geldin diyecektim. Adam beni kesti kanka. Niye can basamadı ki? Ignite mi attı bana? Yo. Bayağı vurdu. Leon abimden özür diliyorum burada arkadaşlar. Leon abime saygısızlık ettim. Siz etmeyin. Da bizim takım hiç iyi değil Eray, haberin olsun.
Evet.
Şimdi ben Dominik Ebedi yapacağım. Son iki eşya arkadaşlar.
Sal Adro.
Ne yapıyorsun? Ne sürpriz kanka? Zınk. Ölmedi. Ulan Kraken niye aldım ki ya? Şu an bir daha onu düşünüyorum. Şunu almamız lazım. 48 saniye var. Ördek gel bir bakayım. Şurayı bir itelim seninle. Leona midi ittirmiş. Mid push da çok önemli arkadaşlar objektif öncesi. O yüzden hemen midi de ittirmek zorundayız. Midi de ittireceğim. Ondan sonra da ejdere hazır olacağız. Onlar burada farmlarla uğraşırken biz ejdere başlamış, ejderi bitirmiş olacağız. O yüzden objektif almadan orta koridoru ittirin. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Ve ejderi aldık. Çok güzel. Yetişemez. İmkan yok, gelemez. Gel lan buraya Mundo diyoruz. Ben buna vuruyorum arkadaşlar. Ultisini aldık. Çıkıyoruz. Trundle'a gidiyoruz. Trundle'ı gördük. Işınlanı var. Atıyor mu diye çalıya bakıyoruz. Atmıyor. Buralarda hala. Evet. Evet. Şimdi attı. Kanka bizim çocuğun başı belada. Mundo'nun flash'ı yok. Ama Mundo ölmüyor. Trundle yukarıya TP atmış. Yarıyor kanka yukarıdan. Omurga kıranıyla.
Vay anasını be.
Hemen bakalım. Oyundaki aksiyona bak sen. Hemen ilgileniyoruz.
Koş koş koş.
Yürü.
Vurduğu kule hasarına bak.
Ey omurga kıran. Gel bakalım buraya sen.
Geçmiş olsun.
Ne oldu omurga kıran? Ha? Bunu kim tutacak kanka bu Trundle'ı?
Omurgası kırıldı. Za X X.
Hep ben mi tutacağım? Adam Kato oynayıp Trundle'a maymun karakter dedi kanka.
Baron.
Ne düşünüyorsun?
Doğru dedi.
Sen nesin kanka geldi Trundle'dan. Counter pick olarak. Şuraya geç de tankla. Ben tanklarsam vuramayız bunu. Ve jungle'ımız yokken bu troll bu arada. Mundo girse çalar kanka. Hiçbir şey yapamayız. Jungle'ımız geldi. Şimdi başlayabilirsiniz buna. Kayle'ı tembihlemeliyiz. Bana R'ye bassın. Kyle bana R'ye bak. Ben taşıyorum. 200 canı gördük bu arada. Kötü smite'da. Kanka kata girdi. Kata olanlar olsun dedi kanka. Yürü. Of. Of. Ne kadar iğrençler. Bence Trundle aynı şeyi bottan yapmaya çalışacak kanka şimdi.
Yani.
Tapı yaptı. Botu da yapacak. Kafası rahatlayacak. Twitch'i görmüyoruz. Twitch vurur ya çaktırmadan. O an hemen bir muamele yapmalıyız. Gayet iyi bir bait. Tamam vurduk kanka. Kata çok gitti. Öldü. Hızlıca şuradan iniyi kıralım. Çıkış. Kanka çıkış yapıyorum. Kanka çıkış yapalım. Kanka eksiz. Eksiz kanka. Kanka çıkalım kanka.
Eksi izleyip niye o kadar öne gidiyorsun?
Bizimkileri arkadan ittiriyorum kanka ben yürüyün diye. Paketi alalım. Red'i alalım. Birinin kafasına çökelim. Twitch nerelerde kanka? Twitch'i ben uzun zamandır map'te görmüyorum.
Her yerde olabilir.
Kyle Red'i mi aldın lan?
Gizli gizli diyor.
Kyle almamış. Ben de almadım.
Twitch almıştır. Twitch yok ya.
Twitch yok. Ulan hain fare gel buraya.
Şurada bir eleman var.
Bunu da kanka red. Ne yapıyoruz?
Adamlar doğru atsaydım var ya kesmiştik.
Öyle yapacaktım en başta. Kanka olanlar oldu artık. Ver Yuri Boyka ver arkadan. Şu bir.
Dın dırın dırın dırırı dın dırın dırın.
Koş. Koş. Kontkar şakası.
Koş. Kırpaz. Kırknaz.
Kanka kayıt için güvenli bir pozisyon oluşturmaya çalıştım kendime. Hasara bak benim. Ne vuruyorum ben? Ne vuruyorum ben? Tivrep beyler geldi abi. Bot diff geldi. Gayet iyi. Corki asıl ligin ne kanka? Android'im ben kanka diyeyim. Böyle hemen 2-3 abone gelir arkadaşlar belki tanıyanlar varsa. Aboneleri böyle istiyoruz artık. İzleyenlerin abone olacağı yok. Biz de böyle istiyoruz aboneleri.
Yalnız tanklara eritiyor ne?
Tanklar kanka cızbız kanka. Twitch Lecture dedi. İş yapacağım dedi. AFK kaldı diyor kanka. Late'de güçlüyüz deyip çıkmış oyundan adam. Dominik değil mi? Bence Dominik yani. Önce kritiğini bir alayım.
Olay. Ebedi ne zaman geldi?
Şimdi bitti. Taze. Yani demin ebedisiz o kadar vurdum Trundle'a falan. Mundo'ya. Şimdi bir de ebedili görsen. Ebediliği görmedin daha. Bu kim? Doktor abi. Doktor abi ultim vurmuyor kanka benim. Botini kıralım. Bak burada bedava bir şey duruyor. Beni kırın diyor. Tamam mı? Şöyle. Stun yedik. Pek bir sıkıntı çektiğimiz söylenemez. Kanka kata vurdu. Ben bir şey yapmadım ha. Kata da iyi vuruyor. Gayet iyi. Gayet güzel. Adam çıkmış.
Bence part... Neyse okey.
GG VP. Abone misiniz lan?